Nedim Şener, Hürriyet. Fırsatçı Ahmet Ağa'nın bölücülük hayali. Terörsüz Türkiye girişimi başarıya ulaştıkça, soykırımcı İsrail'in bölgemizde oynadığı oyunlarla Suriye'de federasyon ya da özerklik benzeri siyasi statü hayali kuran PKK terör örgütü, Suriye uzantısı SDG, PYD, YPG ve Türkiye'de siyasi sözcüsü Demlilerde süreci bozmaya yönelik söylemler aldı başını gidiyor. MHP lideri Devlet Bahçeli son grup konuşmasında buna dikkat çekerek şu uyarılarda bulundu. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu istişarelerinin sonuna yaklaşmaktadır. Mazisi 41 yılı bulan bölücü terör sorununun bir günde çözümünü elbet beklemiyoruz. Ancak herkesi ve özellikle muhataplarını sorumlu bir dil kullanmaya davet ediyoruz. Şehitlerimize gencecik cesetler demek doğru ve isabet kaydeden bir söz değildir. Çünkü şehitler ceset değildir. Onlar bizim kahramanımız, manevi muhafızlarımızdır. TBMM çatısı altında taşkın sloganlara da asla yer ve gerek yoktur. Herkes ve hepimiz terörsüz Türkiye hedefinin sekteye uğramamasına özenle dikkat etmeliyiz. Maksimalist taleplerin gündeme gelmesinden kaçınmalıyız.
Erdoğan
amacı açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 11 Ocak 2025 günü Diyarbakır'da yaptığı konuşmada terörsüz Türkiye çalışmasının tek amacını terör örgütünün kendini feshetmesi, silahların kayıtsız şartsız teslim edilmesi, örgütün siyaset üzerindeki vesayetinin tamamen kaldırılması, bölücü örgütün baskısı dolayısıyla bir Türkiye Partisi olma vasfını kazanamayan siyasi yapıya bu yönde kendini geliştirme fırsatı verilmesi şeklinde tarif etmişti. Nitekim PKK elebaşı Öcalan 27 Şubat 2025 günü ayrı bir ulus devlet, federasyon, özerklik, hatta kültüralist taleplerin olmadığını, terör örgütünün anlam yoksunu haline geldiğini ve kendisini feshetmesi çağrısında bulunmuştu. DEM süreci sabote ediyor. Ancak süreç ilerledikçe özellikle soykırımcı İsrail'in Suriye topraklarına yönelik saldırıları ve ABD destekli PKK terör örgütünün Suriye kolu SDG, PYD, YPG terör örgütü tarafından fırsat olarak görülen girişimleri terörsüz Türkiye çalışmasına yönelik sabotajları da arttırdı. PKK yöneticileri ve DEM Partililer de süreci bozmak için elinden geleni yapmaya başladı. Öcalan'ın bile kendisi için dile getirmediği özgürlük taleplerini dillendirmeye, işi TBMM grup toplantısında örgüt elebaşı için slogan attırmaya kadar vardırdılar. Öcalan'ın silah bırakma ve fesih çağrısının PKK'ya bağlı tüm grupları kapsadığını açıklamasına rağmen Suriye'deki kolu SGD terör örgütü buna uymazken, DEM Partili milletvekilleri de buna destek olmaya başladılar. Bakırhan'dan bölücü talepler. DEM'in eş başkanı Tuncer Bakırhan, anayasadaki Türk vatandaşlığı tanımını hedef alarak anayasal yurttaşlık, bölünmeyi amaçlayan ana dilde eğitim, özerklik amaçlayan yerel demokrasi, TCK'da değişiklik diyerek PKK'lıların serbest kalmasını, sürdüğünde dediği terör örgütü mensuplarına geri dönüş hakkı gibi talepleri tek tek sıraladı. Sonra da sordu, bunların hangisi maksimalist? Ahmet Ağa'nın sözleri. Asıl amaçlarını ise Devlet Bahçeli'nin ağalık vasfına sahip diye tanımladığı Ahmet Türk bir kez daha ifşa etti. Ahmet Türk'ün hafta sonu bir toplantıda sarf ettiği sözler hala bölücü fikirlerden vazgeçmediklerini ve fırsat kolladıklarını ortaya koydu. Ahmet Türk, kendisine atfedilen sağduyulu tutumun tam tersine yaptığı konuşmada Suriye Kürtler için kırmızı çizgi diyerek sarf ettiği şu sözlerle bölücü hedeflerini çok net gösteriyordu. Bu süreç doğru bir şekilde ilerliyor ama önümüzde engeller var. Bu engeller Suriye'deki gelişmeler, Kürt halkının oradaki özgür, demokratik geleceğine ipotek koymak isteyen anlayışlarla karşı karşıyayız. Bunun aşılması gerekiyor. Burada özellikle hükümete seslenmek istiyoruz. Kürtler silaha sarılmak zorunda kaldı. Kendi güvenliğini sağlamak için silaha sarıldı. Bir ordu oluşturmadı, kendi güvenliğini sağlamak için silaha sarıldı. Şimdi burada Kürtlerin silahlarını bırakmaları isteniyor. Özellikle Türkiye. Peki burada güvenliği kim sağlayacak? Heyet Tahrir el-Şam'ın polisi yok. HTŞ'nin askeri yok. HTŞ'nin bir gücü yok orada. Bu halkın güvenliğini kim sağlayacak? Bunun ötesinde HTŞ Türkiye'ye komşu olacağına Kürtler olsun, kıyamet mi kopacak? Suriye, Kürtler açısından kırmızı çizgidir. Dört parçadaki siyasi partiler demokratik geleceği sağlamak için bir duruş sergilemek zorundadır. Buradaki siyasi partilerin birbiriyle çok ciddi diyalog içinde olması gerekiyor. Kürbistan halklarının birliği konusunda ciddi bir çalışmanın olduğunun bilincindeyiz. Tarihi fırsatlar 100 yılda bir gelir. Bugün tarihi bir fırsatın eşiğindeyiz. Tarihi fırsatı doğru değerlendiremezsek geleceğimize, çocuklarımıza karanlık günler bırakırız. Ahmet Ağa Öcalan'ın gerisinde. Ahmet Türk, fesih kararına rağmen silah bırakmaya direnen dağdaki PKK'lılarla eş zamanlı olarak yaptığı konuşmasında Öcalan'ın çağrısının bile gerisine düşüp ağalığı bir yana bırakıp içinde dizginleyemediği bölücü Ahmet Türk'ü ortaya çıkarmış. Türkiye'nin HTŞ ile komşu olacağına, Kürtlerle komşu olmasına dair sözleri tam bir çarpıtma ve aldatmaca. Türkiye, Suriye'de mevcut Suriye yönetimi ile komşuyken Ahmet Türk bunu terör örgütü olarak tanımlanan HTŞ ile eşitliyor. Öte yandan Kürtlerle komşuluktan söz ederken PKK terör örgütünün Suriye kolu SDG, PYD, YPG'yi telaffuz etmiyor.
HTŞ ile komşu olacağına SDG terör örgütü ile komşu olmalı diyemediği için bilinçli bir çarpıtmaya girişiyor. Ayrıca dört parçada siyasi partiler, Kürdistan haklarının birliği diye bahsettiği ise Irak, İran, Suriye ve Türkiye'den kopartılacak parçalarla PKK-KCK yapılanmasının hedeflerinden bahsediyor. Dört parçadaki partiler derken herkes Öcalan'ın talimatıyla PKK'nın siyasi uzantıları olan 2002'de Irak'ta kurulan PÇDK ve İran'daki PJAK, 2003'te kurulan PYD ve Türkiye'de HDP DEM Parti olduğunu biliyor. Ahmet Türk konuşmasında 100 yılda bir gelir dediği fırsat olarak da soykırımcı İsrail ve ABD'nin Suriye'yi Dürziler, Nusayriler, merkezi yönetim ve SDG terör örgütü arasında 4'e 5'e bölmeye yönelik girişimlerinden bahsediyor. Bu kirli planı bir fırsat olarak görüyor. Hilal Kaplan, Sabah Gazetesi. Tarihin sarkacında Moskova ve Şam. Tarihin sarkacı bazen öyle bir salınır ki, dünün düşmanı bugünün şeref konuğu olur. Bir dönem Rus askeri makinesine meydan okuyan Ahmet Şara'nın, namı diğer Ebu Muhammed el-Cevlani, artık Suriye Cumhurbaşkanı sıfatıyla Kremlin'de devlet başkanı protokolüyle ağırlanması yalnızca sembolik bir dönüşüm değil, bölgesel oyunun yeniden tanımlanmasıdır. Rusya bu adımı ne çökmüş rejime rağmen bir kopuş olarak attı, ne de Türkiye'yi devre dışı bırakacak şekilde kurguladı. Moskova sahadaki fiili düzeni tanıyor ve yeni dönemin muhatabını belirliyor. Kremlin'e yakın kaynakların bölgesel mutabakatla uyumlu, koordineli adım ve garantörlerle çelişmeyen planlama vurguları Ankara'yı işaret ediyor. Çünkü Türkiye olmadan ne sınır güvenliği sağlanabilir, ne yeni siyasi mimari kurulabilir. Putin'in önceliği artık Esed sonrasını yönetmek, İran'ın etkisini sınırlamak, rejim enkazını kontrol etmek ve Türkiye ile birlikte yeni siyasi yapıyı dizayn etmek. Bu nedenle Şara'ya söylediği sahadaki meşru güçlerle temas çözümün ön şartıdır ifadesi sadece nezaket değil, tanımanın kendisidir. Yani daha dün terör diye dışlanan yapı, bugün Suriye'nin meşru siyasi otoritesi olarak ağırlanmaktadır. Şara da masada talep eden değil, pozisyon bildiren taraftadır. İransız bir geçiş düzeni, Türkiye ile koordinasyon ve Rusya garantörlüğünde anayasal süreç. Bunlar artık örgütsel beklenti değil, devlet politikasının başlıkları. Kremlin'deki oturma düzeni bile bu statüyü tescilliyor. İki heyetli masa, tekli koltuklar, savunma ve dışişleri bürokrasisi ile resmi format. Bu tablonun Türkiye boyutu belirleyici. Ankara'nın sahadaki ağırlığı, sınır güvenliği, geçiş yönetimiyle kurduğu iletişim ve İran'ı çevreleyen rolü dikkate alındığında Rusya bu hamleyi Türkiye'yi dışlamadan ama önüne koymadan inşa etti.
Artık mesele İdlib'de bir güç dengesi değil, Suriye'nin geleceğindeki ortak mimaridir. Sonuçta Kremlin'de ağırlanan kişi artık sadece bir bölgesel aktör değil, Suriye devletinin başıdır. Bu görüşme bir temas değil, tanıma mühendisliğinin başlangıcıdır. Tarihin sarkacı bu kez geçmişe değil, yeni merkeze işaret ediyor ve bu salınımın istikametini Ankara'nın okuyuşu belirleyecek. Hilal Kaplan, Sabah.